Yeni bir virüs daha çıkmış. Duydunuz mu bilmiyorum. Hindistan'da. Gene baş aktör yarasalar. Yarasalar bu sefer bazı bitkilerden elde ettikleri virüsleri mutasyona uğratıp işte farklı türden yaymaya başlamışlar. Koronadan çok daha ölümcülmüş, çok daha riskliymiş. Yani bu yarasalardan çektiğimiz nedir bilmiyorum ama yani bence yani insanlık olarak hastalıklardan korunmak olarak yarasanın yani bağışıklık sisteminden faydalanabiliriz bence. Çünkü madem yarasalar böyle mikrobu yayıyor, üretiyor, kendileri ölmüyor. Demek ki bu yarasalar iyi bir şey. Biz de yemeliyiz yarasa. Biz de yiyelim ki bağışıklık sistemimiz güçlü olsun. Hastalık bizi öldürmesin. Bence mantıklı geliyor. Yani, yani boşuna bak Çinliler o kadar nüfusu var. Hala yaşıyorlar. Hiç de bir şey olmuyor. Demek ki yarasa sağlıklı bir besin kaynağı belki de. Düşünmek lazım, araştırmak lazım. Yani bu yarasa hep üretiyor ama kendine bir şey olmuyor. Demek ki yarasa yemek lazım. Çok iyi bir şey yani yarasa. Bak mesela örnek vereyim ben. Hani sarımsak mesela. Hani antibakteriyel bir özelliği var. Sarımsağın üzerine işte ne bileyim bakteri yaşamıyor. Soğan da mesela aynı şekilde yaşamıyor. Yiyoruz, sağlık kazanıyoruz, faydalanıyoruz. E, yarasayı da yiyelim. Yani hep adamları kınıyoruz, hep insanları şey yapıyoruz. Ya bunların yüzünden çıktı, yarasa yiyorlar, şey yapıyorlar. Belki de onlar daha akıllı.